Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde, e, geçen dersimizde manyetik alan işlemiştik. Onunla ilgili birkaç soru çözeceğiz. Şimdi soruları yazdım tahtaya. Başlayalım. İki tane akım taşıyan düz telimiz var arkadaşlar. K ve L telleri. üç I, I akımı geçiyor. Soruda bize K telinden kaç D uzaklıkta manyetik alan sıfırdır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar geçenki dersimizde size sağ el kuralını öğretmiştim. Akım taşıyan halkada manyetik alanın yönünü sağ el kuralımızla belirliyorduk. Kalemimizi aldık. Akım diyelim yukarı doğru geçiyor. Baş parmağımızı akıma koyduk. Bakın çevresinde şu şekilde manyetik alan oluşturacak. Akım aşağıya doğru olsaydı eğer bu sefer bu şekilde bir manyetik alan oluşturacaktı. Gelelim sorumuza. Bakın arkadaşlar K telinden sağa doğru bir akım geçiyor. Baş parmağımı sağa doğru koyduğumda manyetik alan bakın alt tarafında hep içeri doğru bir manyetik alan oluşturacak. Gelelim L teline. L teli de yine sağ elimizi koyduk. İçeri doğru bir manyetik alan oluşturacak. Şu alt taraflarda manyetik alanın sıfır olması imkansız. Neden? İkisi de içeri doğru. Sıfır olabilmesi için birinin içeri, birinin dışarı olması lazım. K teli bakın şu tarafta içeriyken L teli buradan içeri, bu taraftan dışarı. Bizden neyi istiyor? K telinden kaç D uzaklıkta olduğunu. K teline olan uzaklığa x dersem şuradaki uzaklığımız D eksi x dedik. Manyetik alanın x noktasında şu uzaklıkta eşit olduğunda birbirini götürecek. O zaman eşitleyelim. Manyetik alanın formülü neydi? iki K I bölü x, iki K I bölü D idi. Eşitleyelim. iki K üç i bölü x eşittir iki K I bölü D eksi x. iki K'lardan kurtulduk. İ'lerden kurtulduk. İçler dışlardan üç D eksi üç x eşittir x. Attık bu tarafa. üç D eşittir dört x. X'imiz de ne oluyor? üç bölü dört D geldi. Gelelim diğer soruya. Bu sefer üç tane telimiz var arkadaşlar. K noktasında bu üç telin oluşturduğu manyetik alan <clears throat> sıfırmış. Bizden Z telinden hangi yönde kaç I akım geçtiğini soruyor. Şimdi arkadaşlar X ve Y teli K noktasında ne tarafa doğru bir manyetik alan oluşturuyor ona bir bakalım. Bakın baş parmağımı koydum yine K noktasında içeri doğru. Aynı şekilde X teli de yine içeri doğru bir manyetik alan oluşturuyor. İçeri doğru çarpıydı.
Manyetik alanın sıfır olabilmesi için Z'nin şunlara zıt yönde bir manyetik alan oluşturması lazım. Yani dışarı doğru bir manyetik alan oluştursun ki manyetik alanımızın bileşkesi sıfır olsun. Alalım elimizi bakın. Bir yönünde akım geçtiğinde Z telinde bu tarafa doğru içeri doğru bir manyetik alan oluştururken buradan dışarı doğru. Demek ki bizim Z telinden geçen akımın yönü bir yönünde olacak. E sıfırmış. Demek ki X ile Y'nin bileşke manyetik alanı Z'ninkine eşit. Eşitleyelim yine. iki K akımımız iki I, K noktasına olan uzaklığı iki D. Artı Y'nin manyetik alanı iki K I bölü uzaklığımız D eşit olacak. Z telinden kaç I geçiyor bilmiyoruz. Ona I Z dedik. Bölü uzaklığımız yine D. Şuradaki iki K'lar D'ler gitsin, ikiler gitsin. Ne kaldı? iki K, şey iki I bölü D. iki bölü D ne yapıyor toplam? dört K I bölü D eşittir iki K I Z bölü D. Yine götürdük. iki K'larımız sadeleşti. Elimizde I Z eşittir iki I akımı geldi arkadaşlar. Gelelim diğer soru tarzlarına arkadaşlar. Şimdi bakın üç tane telimiz var yine. Ama bu sefer tellerimiz üç boyutlu olarak düşünüyorduk. Bakın arkadaşlar, tellerimiz bu eksende. Akım nokta olunca neydi? Dışa, çarpı olunca neydi? İçe. Aynı şekilde bu da içe doğru. X telinin K'da oluşturduğu manyetik alan B ise bu K noktasında şu üç telin oluşturduğu bileşke manyetik alan kaç B'dir diye soruyor. Bu adam neye bir B demiş, ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi aldık. Bakın telimiz bu tarafa doğru, akım dışarı doğru, çevresinde şu şekilde manyetik halka oluşturacak. Yani X telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alan bu tarafa B. Neymiş o B? iki K I bölü D. Gelelim Y teline. Y telimiz burada. Manyetik alan, şey, akımımız içeri doğru. Baş parmak içeri doğru. Bakın tam K noktasında halkamız aşağıya doğru. Uzaklıklarımız aynı. Sadece akımımız üç katına çıkmış. Akımla doğru orantılı. I iken B ise üç I iken ne olacak? üç B. Gelelim diğer telimiz bakın. Bu da Z telidir. Z telinden yine içeri doğru bir akım geçiyor. Baş parmağımız içeri doğru. Bakın tam yukarıda bu tarafa doğru bir manyetik alan oluşturuyor. Akımımız yine üç I, uzaklık D. Bu da ne olacak?
üç B. Gelelim şu ikisi aynı yönlü. Bu tarafa doğru bileşkemiz dört B. Aşağıya doğru olan manyetik alanımız üç B. Dik bileşkemiz kaç B yapacak? üç, dört, beşten beş B diyeceğiz. Gelelim şu soruya. Bakın bu tel K noktasında B manyetik alanını oluşturuyormuş. Telimiz şu şekilde kıvrıldığında K noktasındaki bileşke manyetik alan kaç B'dir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar akım aşağıya doğru, baş parmağımızı aşağıya koyduk. Şuradan içeri, K noktasından dışarı doğru bir manyetik alan oluştu. Neydi bu da? iki K I bölü D. Gelelim şuradaki K noktasına. Bakın şu tel aşağıya doğru akım geçiyor. Dört parmağım burada, K noktasında dışarı doğru. Akım bu şekilde ilerliyor. Baş parmağımız bu şekilde. Akımımız şey, manyetik alanımız buradan girdi. K noktasından yine dışarı çıktı. Şuraya bakalım. Yine buradan içeri girdi. Buradan dışarı. Geldik şuraya. Baş parmak bu şekilde. Dört parmağımız buradan içeri girdi. Buradan yine ne oluyor? Dışarı. Hepsi aynı yönlü olduğu için ne yapacağız? Uzaklıklarımız da eşit. Bu B ise buradaki bileşkemiz de dört B diyeceğiz. Şimdi manyetizmanın diğer bir parçası olan manyetik kuvvete geçeceğiz. Manyetik kuvvete geçmeden önce sağ el kuralımızı burada yine tekrar edeceğiz. Burada biraz daha farklı. Şimdi arkadaşlar şu parmaklarımız sağ elimizde, her bir parmak bir harfimiz var. F, B, I, F B I diye kodladığımız F manyetik kuvvet, B manyetik alan, I da akımımız. Bu üç parmak daima birbirine dik olacak. Bakın arkadaşlar parmak şey elimiz dönebilir bu şekilde ama hiçbir zaman aralarındaki açı değişmeyecek. Şimdi konu başlığına da bakınca arkadaşlar manyetik alan içinde akım taşıyan bir telimiz var. Buna bir kuvvet etki edecek. Şu şekilde bir manyetik alan alalım. Bu bizim manyetik alanımız. İçine akım taşıyan bir I teli koyduk. Buna bir kuvvet etki edecek. Bu kuvvetin yönünü bulalım hemen. Neydi bakın? F, B, I. Manyetik alan bu tarafa doğru. İşaret parmağı manyetik alan yönünde. Akımımız yukarı doğru. Bakın şu parmağım içeri gösteriyor. Akım taşıyan tele şu şekilde bir F kuvveti etki edecek. Manyetik alan içindeki telin uzunluğuna L diyelim. Bu manyetik kuvveti nereden hesaplıyoruz?
Fen bilimleri diye de kodluyorduk. Ürün yerleştirmemizi de yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kuvvetimiz manyetik alan, akım ve uzunlukla doğru orantılı olacak. Birimlerden soru geliyor arkadaşlar. Bakın unutmuyoruz. Kuvvetimiz neydi bizim? Newton. Manyetik alana B diyelim. Akım amper. Uzunluk ne oluyor? Metre. Manyetik alanın birimi nedir derse Newton bölü bakın amper metre diyebiliriz. Manyetik alanın gerçekte birimi neydi? Tesla. Şimdi arkadaşlar bu manyetik alanla ilgili, işte manyetik kuvvetle ilgili çeşitli e, yönde manyetik alanlarımızı oluşturacağız. Önce şu şekilde bir manyetik alan olsun. Bakın. Bunun içine şu şekilde bir tel yerleştirelim. I akımı geçsin. Buna etki eden manyetik kuvvetin yönüne bakın. Şimdi arkadaşlar manyetik alan içeri doğru, akımımız sağa doğru, kuvvetimiz yukarı. Yön önemli arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir manyetik alan alalım. Manyetik alanımız bu sefer dışarı doğru. Şu şekilde bir tel alalım. Aşağıya doğru bir akım geçsin. Şöyle geçeyim. Manyetik alan bakın dışarı doğru. Parmağımız, işaret parmağımız dışarı. Akım aşağıya. Bakın bunun yönü değişmeden baş parmağım aşağıya gelecek. Kuvvetimiz bu tarafa doğru gösteriyor. Son bir tane daha yapalım. Şu şekilde yine bir manyetik alan aldım. Şuradan da şöyle bir akım geçsin. Yine manyetik alan bakın dışarı doğru, size doğru işaret parmağım. Akımımız bana doğru, şu parmağım bunun yönü değişmeden bu şekilde oldu. Kuvvetimiz yine yukarı doğru gelecek. Evet arkadaşlar, bakın yan yana iki tane akım taşıyan tel aldık. Bunlar birbirlerine kuvvet uygulayacaklar. Neden? Ee, akım taşıyan tel çevresinde bir manyetik alan oluşturuyordu. Bunlar birbirine ne tarafa doğru bir kuvvet uygulayacak? Onlara bir bakalım. Burada aynı yönlü, burada da zıt yönlü akımlar geçsin. Şimdi I bir telin, bakın ilk öğrendiğimiz akımı baş parmağımı akıma koydum. Sağ tarafında içeri doğru bir manyetik alan oluşturuyordu.
Sonra geldik I iki teline. I iki teli sağ tarafında içeri doğru manyetik alan oluştururken sol tarafında dışarı doğru bir manyetik alan oluşturuyor. Şimdi manyetik alanımız içeri doğru. Akım I iki teli yukarı doğru. Kuvvet bakın bu tarafa doğru oldu. Sonra geldik şurada. Manyetik alan dışarı doğru. İşaret parmağım dışarı. Akım yukarı. Manyetik kuvvet bakın bu tarafa doğru oldu. Şuna F bir, buna da F iki dedik. Akım taşıyan tellerimiz aynı yönlü akım geçiyorsa birbirlerini çekecek ve telimizde şu şekilde bükülmeler olacak. Gelelim şurada zıt yönlü olursa eğer. I bir telimiz baş parmağımızı koyduk. Sağ tarafında bakın içeri doğru bir manyetik alan oluşturdu. İçeri çarpıydı. Gelelim I iki teline. I iki telimiz akımız aşağıya doğru. Sağ tarafta bakın şurada yine içeri doğru bir manyetik alan oluşturuyor. Yine manyetik kuvvete gelelim. Manyetik alanımız çarpı içeri doğru, akım yukarı. Bakın kuvvetimiz bu sefer ne oldu? Bu tarafa doğru. Buraya geldik. Manyetik alan içeri doğru. Akımımız aşağıya doğru. Kuvvetimiz bu sefer bu tarafa doğru geldi. Yine F bir, F iki. Zıt yönlü geçince de ne oluyor? Bakın teller birbirine itecek. Görüntümüz şu şekilde olacak. Peki arkadaşlar bu F bir ile F iki büyüklük olarak ne diyeceğiz? Yine daima birbirine eşit ve zıt yönlü. F bir şey I bir teli hangi kuvvette çekiyorsa kendine I iki teli de aynı büyüklükteki kuvvetle çekecek. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle kelime oyunları geliyor. Daha önce derste de bahsetmiştik. I birin I ikiye uyguladığı kuvvet I ikinin I bire uyguladığı kuvvete eşittir. Bu şekilde bir ön şey, öncül gelirse yanlış. I birin I ikiye uyguladığı kuvvetin büyüklüğü I ikinin I bire uyguladığı kuvvetin büyüklüğüne eşittir demesi lazım. Büyüklükten bahsedeceğiz. Neden? Kuvvetimiz vektörel bir büyüklük. Gösterin. Bakın vektörel olarak bu şekilde, büyüklük olarak bu şekilde göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, şu iki e, şekle bakalım. Şimdi demin sağ el kuralını anlatırken demiştik ya, F, B, I bunlar daima birbirine dik olacak demiştik. Şimdi bakın, manyetik alanımız sağa doğru. Akımımız normalde bakın manyetik alanın dik olması lazım ama değil. Bizim formülümüz neydi? F eşittir B. Bana bakın şu dik eksen lazım. Dik uzaklık şurası L ise şurası ne olacak arkadaşlar? Karşısı sinüs alfa. Dolayısıyla manyetik kuvvetimiz bizim sinüs alfa girecek. Ama arkadaşlar bakın her alfa olduğunda bu sinüs bileşenini kullanmayacağız. Gelelim şuradakine. Bakın manyetik alanımız çarpı içeri doğru, akımımız bu tarafa doğru. Bunlar zaten birbirine dik. Dolayısıyla kuvvetim şu şekilde olacak. Bakın alfa verdi ama siz burada yine bildiğiniz formülü uygulayacaksınız. Aynı şekilde bakın nokta yapalım, manyetik alanımız şu şekilde bir I alfa olsun. Manyetik alan nokta size doğru. Akım şu şekilde, bakın dik değil sadece bu şekilde ama şunların arasındaki açı yine doksan. E buradaki kuvvetimiz nasıl oluyor? Manyetik alan böyle, akımız şu şekilde, kuvvet çapraz aşağıya doğru diyeceğiz. Yine formülümüz ne olacak? Bir. Tek şu şekilde olduğunda ne yapıyoruz? Bakın tekrar gösteriyorum. Manyetik alan sağa doğru. Akımımız yukarı doğru olması lazımdı ama bakın bir açı var. Bana dik olacak bileşen lazım. Eğer bizim bakın manyetik alanımız şu şekilde, içindeki telimiz de bu şekilde olursa manyetik alan bu tarafa doğru. Akım da bakın hiçbir şekilde açı yok. Sinüs sıfır, sıfır. Dolayısıyla bu tele etki eden kuvvetimiz sıfır. Kuvvet etki etmiyor diyeceğiz.